Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya, şahane bir videoya daha hoş geldiniz. Kanalımızın sevilen serilerinden bir tanesi vardı arkadaşlar. Terkedilmiş yerler, ilginç yerler, gizemli köyler. Böyle videolar çekiyorduk. Hatırlayanlar biliyorlardır. O seri çok sevildi, çok tutuldu. Biz de bugün o seriyle ilgili yeni bir yer keşfettik ve onun videosuyla karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Muğla'nın Yatağan ilçesinde Kapubağ Köyü diye bir yerdeyiz arkadaşlar. Burayı araştırdım, internetten buldum. Hemen koşa koşa buraya kadar geldim. Şu an arkamda görmüş olduğunuz bir köy var arkadaşlar. Burası yine terkedilmiş bir köy. Yıllar önce bomboş bırakılmış, olduğu gibi bırakılmış evler hala ayakta duruyor. Tabii yıpranmış, dağılmış. Zamanla onlar da yine tabiatın tokadını yemiş durumda beklemedeler. Birazdan bu evlerin yanına geçiyoruz. Evlerin içine giriyoruz. Buranın ilginç bir hikayesi var. Burası neden terkedilmiş? Ne zaman terkedilmiş? İnsanlar nereye gitmişler? Bununla ilgili tüm bilgileri videonun sonunda, ilerleyen dakikalarında hepsini öğreneceksiniz. Şimdi biz yavaş yavaş şu arkamda görmüş olduğunuz evlere doğru geçiyoruz. Lütfen ama lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi köyün içine kadar girdik. Şöyle köyü bir dolaştık, bir baktık köyde ne var ne yok diye. Gerçekten ne diyelim, burası bir artık film stüdyosu haline gelmiş. Bir film platosu haline gelmiş burası. Terkedilmiş evler, yıkılmış çatılar, kırılmış kapılar, evlerin içinde kalmış kapkacak eşyalar. Bir evin zemini göçmüş, bir evin duvarı göçmüş. Her şey eski tabii. O filmlerde gördüğümüz haliyle kapılar, orijinal pencereler, çerçeveler, tuğlalar, yığma binalar. Muazzam bir duygular var burada. Dedikten sonra şimdi burası öğrendiğim bilgilere göre yaklaşık bir 60-70 sene önce terkedilmiş. Buradan insanlar en yakın ilçe Yatağan ya da il merkezi Muğla. Muğla zaten buraya tahminime göre bir 50 kilometre kadar mesafede. İnsanlar buradan kalkmışlar, oraya göç etmişler.
Birkaç kişiye sordum. Diyorlar ki burada hani işsizlik vardı, iş yoktu falan diye gidildi diyorlar. Ama araştırmalarımda edindiğim bilgilerde de şöyle bir şeye ulaştım. Hemen biraz ileride köyün çıkışında bir göl var arkadaşlar. Gölün öyle güzel bir manzarası var, öyle güzel bir renkleri var ki aman Allah'ım şahane dersiniz. Fakat göl zehirli. Göle girmek, gölden bir su içmek, suya temas etmek kesinlikle yasak. Yatağan termik santrali buraya çok yakın bir noktada. Gölün zaten ismi Kül Gölü diye geçiyor. Nereden geliyor bu ismi de? Yatağan termik santralinden kalkan küller oradaki boş havzaya birikmişler yıllar önce. Yağmur sularının da oraya doldurmasıyla o külle su birleşmiş bir göl oluşmuş ama tamamen zehirli bir göl arkadaşlar. Üzerinde, yanında, sağında, solunda tabelalar, bir sürü uyarılar var. Yaklaşmak yasaktır, girmek yasaktır, tel örgülerle çevrilmiş zaten. Birazdan yanına gideceğiz. En yakın noktaya kadar ulaşmaya çalışacağız. Ağzımıza da maskeleri takacağız zaten. Sudan kalkan bir su buharı bile bizi zehirleyebilir. İçinde çok ağır metallerin olduğundan bahsediliyor. Riskli ama buraya kadar gelmişken oradan da yine detaylı bir şeyler anlatmak gerçekten de bize yakışır. Köyle ilgili yine biraz bahsetmek gerekirse şöyle ilerleyelim birazcık. Köyün ileride bir çeşmesi var. Köyün tam orta yerinde bir çeşmesi var. Çeşmenin üzerinde bir tarih var. Onu size birazdan göstereceğim. 1960 yılında yazıyor arkadaşlar. Çeşmenin yapılış tarihi 1960 yılında. Bu da ne demek oluyor? O tarihlerde burası yine biraz daha aktif durumdaymış. Demek ki kullanılıyormuş. Köyün ortasına çeşme dikildiğine göre insan varmış. Daha önce yine bu tarz videoları çokça yaptık zaten. Bilenler biliyorlardır. Terkedilmiş köy dedikleri yere gittiğimde ben en fazla 5 tane, 6 tane, hadi 10 tane yıkılmış ev görüyordum. Bırakılmış, gidilmiş ev görüyordum. Ama burası yani küçük bir ilçe yani neredeyse. Burada belki 50 tane ya da 100 tane ev var arkadaşlar. Dağın aşağısına doğru evler iniyor, yukarısına doğru evler çıkıyor. Köyün girişinde bir sürü ev vardı zaten. Köyün sonu bu taraf, köyün bitiş noktası bu taraf. Burada da bir sürü ev var. Ya burada korkunç bir nüfus varmış. Yani bunca insanın buradan gitmesi gerçekten mucize. Hani 3-5 tanesi kaçar, 1-2 tane inatçısı kalır. Değil. Buradan komple bir göç olmuş. Sebebi araştırmalarım da yine o yönde işaretler veriyor. Buradaki o gölün burayı tamamen mahvetmesi. Gölün içindeki ağaçlar zaten, gölün içindeki yeşillikler, bitki örtüsü her şey ölmüş. Gölün etrafında hiçbir şey yaşamıyor. Görmüş olduğunuz gibi köyün ortasında, göbeğinde o bahsettiğimiz çeşmeye geldik. Şöyle güzel, o tarih için gerçekten de modern bir köy çeşmesi. Muhtemelen tabii evlerde su yok o tarihlerde. Nerede? Herkes buraya geliyordu. Üzerinde 1960 diye bir şey yazıyor. Daha da altında bir şey var ama 23-2 diyor. Muhtemelen bu Şubat 23 olabilir mi? Belki 23 Şubat 1960 olabilir. Öyle bir tarih betona işlenmiş ve hala da o tarih burada betonun üzerinde tabii ki gitmez yıllar geçse de kalmış. Şöyle dokunuyorum, o tarihte artık bu çizgileri buraya kim attıysa O günlere temas etmek niyetiyle. Şöyle bir hayal edin, kafanıza canlandırın. Terkedilmiş köy. Bomboş bir çeşme. Bu çeşmenin başında şöyle bir kuyruklar olmuştur muhakkak, değil mi? Ellerinde kovalarla, kapkacaklarla su buradan akıyormuş. Yine arka tarafına da bakalım. Arkada bir giriş yok. Alttan muhtemelen su geliyordu. Çıkış noktası burasıydı. İşte o şarkıların, türkülerin hep yazıldığı o köy çeşmeleri var ya, çeşmenin başında. Neler olmuş neler o çeşme başlarında. İşte öyle o noktalardan bir tanesindeyiz. Evet, şimdi köyü gezmeye devam ederken köyün en üst noktalarına bir yere vardık. Ve terkedilmiş o köyün içerisinde yıkılmış, yakılmış, yıpranmış onca yapının içerisinde çok uzaktan gördüm ki bir bakımlı bir çatı var. Bir yapı var. Dedim burada bir şey var galiba. Yaklaştık, yaklaştık, yaklaştıkça gördük ki arkadaşlar köyün tepesinde bir türbe var. Kayıp Sultan Türbesi diye bir tabelasını da koymuşlar buraya. Muhtemelen bir evliya zat eskilerden burada rahmetli yatıyor. Onu da size göstermek istedim. Hemen burada internetten bir baktım. Kayıp Sultan Türbesi diye yazdım. Hani bir hikayesi, bir geçmişi var mı diye. Fakat internet burada sıfır. Hiç çekmiyor şu an. Bir bilgi bulamadım. Muhtemelen bulursanız siz araştırın ya da ben bulabilirsem yine açıklama bölümünü aşağıya not alacağım. Kayıp Sultan Türbesi diye bu köyün en tepesinde bu evliya zat burada kalmış arkadaşlar. Halk göçüp gittikten sonra. Evet, şimdi o harabe yapılardan bir tanesinin yanına geldik. Yine en azından bunun böyle bir içeri girilebilecek şekilde bir hali var. Şöyle birkaç bir şey buradan size göstermek istedim. Abi ev çok tehlikeli zaten. Yani buraya gerçekten hani girip girmeme konusunda tereddütlerim var ama buraya geldikten sonra artık geri dönüş yok. Ev biraz sıva yapmışlar, biraz içinde ahşap malzeme kullanmışlar, biraz duvar örmüşler. Evde abi doğada bulunan 3 elementin hepsi var desek yeridir. Şöyle girdikten sonra ev iki katlı bir ev arkadaşlar bu arada. Nereden anlıyoruz? Burada bir zemin var. Üst katla bir bağlantı olduğunu görüyoruz, zemin var. Hatta üst kattaki odada küçük bir böyle şey yapmışlar. Ocak yapmışlar. İçinde ekmek falan pişirmek için, yemek pişirmek için bir alan yapmışlar. Evin detaylı görüntüleri bu şekilde. Yani çok bir detay bir şey yok. Burada da yine bir oda var. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra bir giriş yapalım abi evin içine. Görmüş olduğunuz gibi burada bakın bir zemin varmış. Üst kat zemini varmış. Artık yok. Abi burasının iki katlı olduğunu düşünüyorum. Burası bayağı köşk gibi bir şeymiş ya. Ayağımın altında da kiremitler çatır çutur kırılıyor zaten. Burada sağlam bir malzeme bulmak tabii maalesef mümkün değil. Bir yan odaya da geçelim. Yan odayı da göstereyim. Küçücük küçücük odaları var. Şöyle bir ortalığı yıkmadan dökmeden. Abi 100 yıldır ayakta kalan yapıları biz indirmeyelim aşağıya. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Tahtalar, çiviler. Ne ararsam var abi. Bak burası da yine bahsetmiştim az önce. Üst katı var demiştim. Üst kat var. Şöyle bir zaten ahşaptan kirişler görüyorsunuz. Üst katta hatta ocak yapmışlar. Bakın üst katta yemekler yenmiş. Burasının ama nasıl bir alt kat olduğunu da hayal edemiyorum. Böyle mi geziyorlardı acaba? Şöyle yani şurada çünkü tavan var. Belki zemin daha çukurdu. Şu an tabii zemin dolmuş. Minicik bir ev abi. Bak pencereler var. Ahşap ya, duvarları ahşaptan yapmışlar. Üstüne bir sıva vurup geçmişler. Belki onun da izolasyonla, yalıtımla alakalı bir sebebi vardır. Hemen pencereden dışarıya bakınca minicik daracık bir sokak var böyle. Tam bir şey. Hani küçük köy sokakları gibi bir şey olmuş. Buradan o manzara çok hoşuma gitti. Buradan şimdi dışarıya çıkalım. Farklı evler var. Bu sadece evlerden bir tanesi. Çoğu zaten felaket durumda. Çok kötü yıkılmış durumda. Ben yine biraz ayakta olanlardan bazılarını göstermeye çalışacağım. Bu ara Mehmet de çatır çutur takır tukur. Evet tekrar. <laughs> Kameraman arkadaşım tabii arkadaşlar, siz şu an görmüyorsunuz. Çok zor durumda çekim yapıyor. Ayağının altına tahtalar kırıldı, tuğlalar kırıldı, duvarlara tutunuyor. Hatta göz ucuyla bana sanki böyle ağlayan gözlerle bakıyor. Buradan çıkalım bir an önce gibisinden bakıyor. <laughs> Çok zor durumda kaldı. Köyü gezmeye devam ediyoruz. Şimdi sizi diğer evlere götürüyorum. Hadi buyurun. Şimdi burada da bir tane ev var ama yani birazcık da hani betonarme yapısı sapasağlam görünüyor ama ahşap kısmı darmadağın olmuş. İçine girmeyi çok isterdim. Altta şöyle küçük bir kapı var. Bana doğru bakan. Fakat ahşap onu komple bir mağara kapısını örtercesine örtmüş. Burası çok büyük tahribata uğramış. Çatısının büyük kirişleri bile göçmüş. Ama tabii çatı göçtüğü zaman, evi kapattığı zaman bu sefer de arkasındaki betonarme yapı sapasağlam. Muhtemelen bunun içinde daha kapkacak vardır yani, sağlamdır. Fakat bunun içine girmek deli işi. Buraya abi girmiyoruz. Daha çekecek olduğumuz çok güzel videolar var. Hani burada mesleki hayatımızı sonlandırmayalım. Daha böyle temiz, derli toplu, daha problemsiz evler var zaten, gördük. Riske atmaya gerek yok. Bu arada yine hemen kameraman arkadaşımın arkasında bir manzara var. Size şimdi onu göstermek istiyorum. Bakın burada Muğla'yı biliyorsunuz mermerle meşhur. Muğla'nın bir sürü mermer yatakları, mermer ocakları var. Bu köyün dibine kadar bir tanesi gelmiş. Artık burası kum ocağı değildir, mermer ocağıdır burası muhtemelen. Mermer ocağı köye kadar dayanmış. Yatağan termik santralinin zaten o külleri dediğimiz pis zehirli atıkları köyün girişindeki o gölü mahvetmiş. Bu köyün buradan gitmemek için arkadaşlar hiçbir sebebi yokmuş yani. Yani kaçmamak için burada hiçbir şansı kalmamış. Buradan gitmelerinin en büyük sebebi arkadaşlar insanların bu ekolojik dengeyi bozması. Bazı videolarda çünkü gördüm. Bu köyle ilgili paranormal olayların olduğu söyleniyor. Köyde yine esrarengiz sesler duyulduğu, köyde geçmişte bir takım yine detaylarına, hikayesine girmeden yüzeysel geçelim. Bir takım korkunç şeylerin döndüğü söyleniyor. Köylünün bundan ürktüğü, bundan ürperdiği ve ufak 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 bu söylentilerden dolayı köyü terk ettiği söyleniyor. Ama bana sorarsanız burada ekolojik dengeyle ilgili problem var, işsizlik var. Bu insanlar bu yüzden kaçıp gitmişler. Şimdi yine birkaç tane daha ev göstereyim size. Terkedilmiş bir köye geldik. Gelme amacımız zaten buradaki o eski yaşanmışlığı, o havayı, o atmosferi size hissettirmek. Bunu da en iyi şu evlerin içini göstererek yapabiliriz. Bir sonraki eve geçiyorum.
Evet, şimdi bir tane daha ev var. Onun önündeyiz. Bunu da bir içine girelim. Çünkü yine birazcık böyle hani ayakta kalmış sağlam yapılardan duruyor. Balkonu hariç. Balkon bana çok güven vermedi ama Mehmet kafamıza geçmez değil mi? Mehmet hiçbir şey demedi. <laughs> Evet. Şuradan başlıyoruz abi. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra. Evet. Çok sakat bir zemin var. Zaten yarısı göçmüş abi. İstersen sen gelme, oradan almaya çalış. Evin içindeyiz. Evde yine küçücük küçücük evler yapmışlar ya. Hani pek bir şeye benzemiyor evler ama hep iki katlı evler bakın. Üst katı, alt katı. Yani bir konak havasında evler yapmışlar dağın tepesine. Ve de full ahşap yani. Burası bir Karadeniz köyü gibi olmuş. Ahşap boldu demek. Dağın tepesinde ahşapları alıp geliyorlardı. Buradan da yine ben geçmeyeyim. Şöyle bir Mehmet gösterebilirsem göster içeriği. Orada da yine küçücük bir oda var. Tek göz bir oda. Başka bir şeye benzemiyor. Yine her odada olduğu gibi bir ocak var. Ekmek yaptıkları. Daha sonra yine bu tarafta bir oda var. Şöyle bu tarafa geçelim. Buraya herhalde girebilirim birazcık. Şöyle aman dikkat, Bismillahirrahmanirrahim. Çiviler var. Çok çivi var. Burası da <clears throat> Okan'la Müge'nin odası arkadaşlar. Okan'la Müge 2017 yılında buradaymış. Ya da artık evlenmiş ya da sevgili olmuş. Ya bunları yapmayın, yapmayın bunları ya. Yakışmıyor yani. İki katlı bir ev. Az önce demiştik ya bu çatıları bunları niye çok alçak diye. Bakın şimdi fark ediyor musunuz? Şu an gerçekten zemine basıyoruz. Ve çatıyla aramızda zaten oldukça mesafe var. Gerçekten iki katlı havası var. Üst katta hatta kapı var bir tane. Üst katın, ikinci katın kapısı. Ahşap kapı var bir tane. O kapı çok hoşuma gitti. Hala o günkü haliyle ayakta durabilmiş. Açık da kalmış. Zaten çatı da oradan onu sıkıştırmış. Kapanması mümkün değil. O kapı buradaki yaşanmışlığı gerçekten veren objelerden biri. Kapının kolu bile hala orada yani. O insanların tuttuğu, dokunduğu, temas ettiği, o yıllarda temas ettiği kapının kolu bile hala yerinde. Bu evden de çıkalım yine. Bu evde de anlatabileceklerimiz bu kadar. Yine evlerde zaten dediğim gibi hiçbir numara yok. Adı ev yani. Kendisi artık evlilik bir şeysi kalmamış. Tabii şunu canlandırmak lazım şimdi değil mi? Şöyle kapıdayız. Buradan abi evin sakini artık kimse. Muhtemelen rahmetli olmuş gitmiştir belki. Belki torunları, çocukları bu videoyu izlerler, hatırlarlar. Buradan evin sahibi çıkıyor abi şöyle sabah. Düşünsene ya şöyle. Balkonda tepemize göçmeden tabii bu kısmı <laughs> anlatabilirsek iyi olacak.
Şöyle tertemiz bir hava, doğa, tabiat, köy aktif. Herkes burada, çocuklar koşturuyor. Ya da bir Ramazan ayı, Ramazan bayramı. Herkes el öpmeye gelmiş buraya. Hatta birazdan gösterelim, kameraman arkadaşımın arkasında bir havuz var. Belki bu evin havuzu muydu ya da hayvanların su içtiği yalak mıydı bilmiyorum. Şöyle bakın, onun yanına doğru da gideyim. Eğer havuzsa bu ev sahibi gerçekten keyifli adammış yani. Şuraya bakın, böyle bir şey yapmış. Yani hayvanların su içtiği yalak diyemiyorum, derin çünkü bu. Hele ağacın da altına koymuşlar bunu. Belki buraya adam dolduruyordu abi. Giriyordu suya ya, serinliyordu burada mis gibi. Artezyenini de çakmıştır buradan, yeraltı sularını da almışlardır. Belki birkaç tane köy çeşmesi vardı, bilmiyoruz. Bu köydeki gördüğüm en değişik manzaralardan bir tanesi. Hiçbir evde çünkü böyle bir havuz tarzı bir şey yok. Yolculuğumuz devam ediyor. Hadi bakalım, takip edin. Evet, şimdi yine o eski yapılardan bir tanesine daha geldik böyle. Fakat bu tamamen beton. Yani böyle ahşap bir malzeme, çatısı hariç yok. Şimdi bunun bir içine geçelim. Bu birazcık daha ayakta kalmış gibi görünüyor. Size bunu göstermek istiyorum. Yine ortadan bombe yapmış bir beton balkon var arkadaşlar burada. Şöyle. Bu bayağı yapı ayakta. Bismillahirrahmanirrahim diye böyle içeriye giriyoruz abi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Burada bakın daha çok ayakta kalmış bir yapı var. Yıkılmamış, dökülmemiş. İçeriye şöyle bir girelim mi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Burası neymiş abi? Bol bol dammış burası ya. Hayvan pislikleri var. Muhteşem de bir koku var burada. Hayvanlar burada yaşıyormuş. Yine göstermeye çalıştığımız o evlerden bir tanesi. Hep aynı model. Hep aynı stil. Zaten aynı dönemin evleri. Küçük küçük evler. Özellikle şu ikinci katı yapmaya ama delirmişler yani. İlla bu ikinci kat olacak. Burayı da böyle gösterdikten sonra evin içi serin, buz gibi. Dışarıda yandık, bir de çok da sıcak. Evin içi buz gibi serin abi. Burada paranormal işler falan var mı diye sorarsanız da valla zannetmiyorum ya. Şöyle hani biz de YouTube'da içerik üretiyoruz ya artık. Gidecek olduğumuz yere tabii araştırıyoruz. Hani YouTube'da önce gidilmiş mi, çekilmiş mi, kimler neler yapmış diye. Abi artık herkes paranormalci olmuş.
Bütün köylere böyle gidip köyde paranormal olaylar var dedik, geldik. Köyde işte şunlar var dedik, gittik, şunları çektik. Abi yok yok, öyle şeylere bakın çok takılmayın. Biz daha çok buradaki o ambiyansı, buradaki o havayı vermeye çalışan bir YouTube kanalıyız. Yani hani burada eskiden yaşanmışlıklar, terk edilmişlikler. Şimdi gidiyoruz antik kentlere, Efes Antik Kenti'ne. Abi ne gerek var? Al sana işte daha böyle 50 sene önce terk edilmişi burada var. Efes'te hiçbir şey kalmamış artık. Her yer restore, restore, restore. Bak burası da adamın en son böyle elinin dokunmuşlukları vardır yani buralarda. Buradaki hissiyat, buradaki yaşanmışlık bambaşka. Böyle yerlere gelin, gezin, görün. Bu tarz çok güzel videolarımız var. İzlenmiş böyle milyon milyon izlenmiş videolarımız var. Terk edilmiş yerleri bol bol çekiyoruz. Bu arada tabii şunu söylemeden geçmeyelim. Videonun içindeki en can alıcı repliktir bu. Arkadaşlar emeklerimizi görüyorsunuz bakın. Yaklaşık 350 kilometre kadar bir yolculuk yaptık biz buraya gelebilmek için. Sabahın köründe çıktık yollara, buraları aradık, bulduk, yollarda mola verdik, yedik, içtik, yorulduk, dinlendik derken buraya ulaştık. Sıcağın bağrında bu videoları çektik. Şu an karşımda Mehmet yazık böyle şapır şapır terler akıyor. Mehmet içecek su arıyor, suyu bitti az önce. <laughs> Susuz kaldı. Çok büyük emekler harcıyoruz. Bu yüzden yapmanız gereken çok küçük bir emek harcamak. Orada bir tuş var böyle. Beğen tuşu, abone ol tuşu. Bir de aşağıda yorumlar var ya. Abi güzel olmuş da ya. Şöyle motive olsun. Şu kalbimiz pıt pıt atsın. Ya birileri görmüş, beğenmiş diyelim. Bize öyle bir hisler geçsin. Ondan sonra gümbür gümbür saldıralım. Bizim sizden beklediğimiz şey bu kadar. Gerisi bizde. Biz hallederiz abi. Dağlara da çıkarız, bayırlara da çıkarız. Yeter, çok uzattım. Devam ediyoruz bakalım şimdi. Köyde başka neler göreceğiz. Şimdi köyde her yer böyle harabe ev arkadaşlar. Yine içinde böyle hani en gösterilesi şeyler olan evlere girmeye çalıştım. Ya mesela şöyle köyün meydanında en işlek caddesinde yürüyoruz. Bu da bir ev. Şimdi bunun içine girsek de bir şey yok, girmesek de <laughs> böyle. Devam ettikçe bu yol boyunda hep böyle evler var zaten. Bunları önünden geçerek küçük bir sohbetle size göstermek istedim. Şimdi asıl planımız bu köyde artık detaylı bilgilendirme yaptık diye umuyorum. Burada gösterebilecek olduğumuz yerleri gösterdik diye umuyorum. Çok daha detayını merak edenler kendileri yola çıkacaklar. Muğla'nın Yatağan ilçesine gelip bu köyü soracaklar. Bu köy zaten çok kolay bir yerde. Navigasyona da yazarsanız hemen bulursunuz. Şimdi bizim amacımız köyden çıkıp yaklaşık bir 500 metre kadar ileride. Çok yakın zaten. Köyden bile neredeyse görünüyor. O bahsetmiş olduğum göl var. Oraya gidiyoruz. Gölün manzarasını ama bir görün. Gölün o renklerini bir görün yani. O kadar güzel renkler birbirine girmiş, anlatamam. Şimdi o zehirli dediğimiz gölün detaylarını, orasıyla ilgili bilgiyi, orasıyla ilgili hikayeyi anlatmak üzere oraya doğru geçiyorum.
Lütfen arkadaşlar videoyu atlamayın. Bu bölümü de izleyin. Bu bölüm çok önemli olacak çünkü buranın neden terk edildiği konusunda en iyi aydınlatan, en detaylı bilgi veren bölüm burası. Göle doğru geçiyoruz. Oradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an bahsetmiş olduğumuz o gölün kenarına geldik. Kül Gölü diye geçiyor arkadaşlar burası. Maskemizi taktık çünkü korkunç bir koku var burada. Çok keskin bir koku var. Gölün zehirli olduğunu söylediler. Yanaşmaktan bile çekinerek yaklaştık. Temkinli yaklaşmaya çalıştık. Zaten gölün kenarında çalışma var. Kepçeler, dozerler bir şeyler yapıyorlar. Bir işlem yapıyorlar. Bir kenara duvar örmeye çalışıyorlar. Muhtemelen insanları buradan uzaklaştırmak için daha da detaylı çalışmalar yapıyorlar arkadaşlar. Gölün rengi muazzam güzel. Muntazam bir rengi var arkadaşlar. Şu Maldivler diyorlar ya, hani Salda Gölü vardı ya, Saldivler diye geçiyor. Ya oraya taş çıkartır. Bir güzelliğin bu kadar zararlı olmasını ben gerçekten anlamış değilim. Şurasının yeşili, şu turkuaz rengi, sarıdan maviye geçişler, arada beyazlar. Şöyle şu tarafa doğru özellikle bakın. Görmüş olduğunuz manzara tamamıyla nefes kesici arkadaşlar. Ben buranın varlığından haberdar değildim. Burası niye zararlı, niye zehirli diye sorarsanız da hemen şöyle şu kolumla göstermiş olduğum istikamette yatağan termik santrali var arkadaşlar. Termik santralinden kalkan küller, yani o pislikler burayı yıllarca doldurmuş. Nefes almakta bile zorluk çekiyorum bakın konuşurken, affedersiniz. Buraya dolan küller yağmur sularının da buraya birikmesiyle böyle bir gölet, böyle bir havza oluşturmuş. Fakat tabii bu istemeden oluşmuş. Hatta istenmeyen bir şey. Yani buradaki ekolojiye zararlı olduğunu öğrendim. İçindeki bakın bazı ağaçlar, bitkiler, otlar var. Hiçbiri yeşermiyor, hiçbiri yaşamıyor. Yani suyun temas ettiği hiçbir şey hayatta kalmıyor. Burası da arkadaşlar insanlar için de aynı şekilde, canlılar için de içine girmek, suya dokunmak, suya temas etmek, bu suyu içmek kesinlikle yasak. Çok zararlı bir yer burası. İşte buradaki arkadaşlar bu köyün de terk edilmesinin başlıca sebeplerinden birisi bizce bu. Buradaki insanlar bu gölün buraya vermiş olduğu ekolojik zararlardan dolayı burayı terk etmek zorunda kalmışlar. Buradan kaçıp gitmek zorunda kalmışlar. Tabii manzara 10 numara, şahane. Gelinir mi gelinir, görülür mü görülür. Şurada oturulup bir çay kahve içilir mi, piknik yapılır mı yapılır ama tavsiye etmiyorlar. Bu bölgeye yaklaşmak hiç faydalı değil. Zaten maskemizi taktık, burada durulacak gibi de değildi zaten. Çok keskin bir kokusu var. Biz artık burada çok fazla kalmadan artık bu bölgeden ayrılalım. Çok da rüzgar çıktı zaten. İnşallah sesimi şu an net bir şekilde duyabiliyorsunuzdur. Bölgeden ayrılırken sizi buranın detaylı görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Biz buradan şimdi uzaklaşıyoruz.
Şimdi şunu da göstermek istiyorum size. Etrafı tel örgüyle çevrili bir göl ben daha görmedim yani. İnsanlar gelsin, girsin, yüzsün diye yapılır değil mi böyle yerler? Burada abi tel örgüyle komple gölün etrafını dönmüşler. Yetkisiz personel giremez diye yazılar yazmışlar. Aman Allah'ım, Amerika'daki 51. bölgede miyiz? Neredeyiz arkadaşlar? Bakın gerçekten ben buranın varlığından bir haberdim yani. Burada Ege bölgesinin göbeğinde böyle bir gölet oluşmuş. İnsanları bile sokmuyorlar buraya. Demek ki o kadar zararlı, o kadar tehlikeli, o kadar riskli bir bölge burası. Yani bunu ıslah etmek de problem. Çok büyük burası. Hani niye kurutmuyorlar, niye yok etmiyorlar desek bu suyu nereye akıtacaksın abi? Akıttığın her yere, aktığı yöne doğru zarar verecek bu. Bilmiyorum, belki devlet bununla ilgili tedbir almıştır, önlem almıştır. Ben bugün karşılaştım. Araştırma yapacağım yine bununla ilgili. Zehir gibi keskin bir koku var abi. Burada maskesiz gerçekten çok zor. Belki de riskli hatta. Manzarası şahane, mükemmel. Şimdi daha yüksek bir noktaya çıkacağım. Orada yine size şu güzel manzarayla arkama şu gölü alarak kapanış konuşması, kapanış bilgilendirmesi yapacağım. Şimdi oraya doğru geçiyoruz. Evet, şimdi gölden birazcık daha uzaklaştık. Hemen yakınındaki küçük böyle bir tepeye çıktık. Yanında konuşamadım yani boğazım düğümlendi, yanmalar oldu, nefesim kesildi. Çok kötüydü. Yakınından hemen uzaklaşmak zorunda kaldım. Bu noktaya çıktık. Hem bu noktadan daha detaylı, daha güzel görüntü alabilmek için, daha genel görüntüler alabilmek için hem de rahat rahat konuşmamızı yapıp kapanışı gerçekleştirebilmek için. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu terkedilmiş, muazzam, eskilerde kalmış muazzam, muhteşem bir köydü. Köyü detaylı gezdik, komple sizin için görüntülemeye çalıştık. İnşallah beğenmişsinizdir. Sonunda da yine bu köyün neden terk edildiğine sebep olan bu gölün yanına geldik. Gölün de size hakkındaki bilgileri aktarmaya çalıştık. İnşallah beğenmişsinizdir. Bilgi dolu yine çok güzel bir video sizin için ortaya çıkartabilmişizdir. Videolarımızı takip etmeye devam edin. Yine şahane bu tarz videolar bol bol gelmeye çalışacak. Tabii ki sizin destekleriniz olduğu sürece arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı asla unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet.